Avengers Endgame filminin sonunda Kaptan Amerika'nın sonsuzluk taşlarını nasıl geri bıraktığı ile ilgili bir dizi geliştirileceğini hazırladığım kısa videolardan birinde sizlere söylemiştim. Şimdi ise konuyla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı ve bu video ile birlikte yeni dizide neler göreceğimiz ve neden böyle bir dizi üzerinde çalıştıklarını açıklamam gerekecek. Öncelikle Marvel'da Endgame'le doğrudan bağlantılı senaryosu olan bir diziyle ilk defa karşılaşmıyoruz. Loki dizisinin başlangıcı da Endgame'de yaşanan bir olayla doğrudan bağlantılıydı. Loki bence MCU'nun en kaliteli ve güzel dizilerinden biriydi. İnsanlar Marvel dizilerinde daha önce hiç tanımadıkları karakterleri görmek yerine eskiden tanıdıkları kişileri görmeyi daha çok seviyorlar. Kaptan Amerika ise MCU'nun en iyi filmlerinde yer almış bir karakter olduğu için aslında Loki'den bile daha başarılı bir proje olması bence kaçınılmaz. Biliyorsunuz ki Chris Evans Human Torch olarak Deadpool ve Wolverine filminde geri dönecek. Zaten TVA ekranlarında da kendisini Kaptan Amerika olarak göstermişlerdi. Yani diğer oyuncuların aksine Marvel'la işini henüz bitirmediğini açıklamıştı. Peki abicim, Kaptan Amerika'nın taşları nasıl geri bıraktığı neden önemli? Aslında bu konuyla ilgili YouTube'da çekilen parodi videoları olduğunu görmüşsünüzdür. Normal şartlarda Kaptan Amerika'nın sonsuzluk taşlarını aldığı zaman çizgilerine geri koyması TV'yi doğrudan ilgilendiren bir konu olmalıydı. Marvel'ın neredeyse her dizisinde olduğu gibi toplamda 6 bölümden oluşan bir hikaye izleme ihtimalimiz gerçekten çok yüksek. Steve Rogers'ın aldıkları her taşı yerine koyması tabii ki öyle kolay olmayacak. Mesela Loki'nin asasını aldılar ancak Steve geri dönerken elinde asa falan yoktu. Eğer ki sonsuzluk taşını normal şekilde yerine koyarsa zaman çizgisiyle oynanmış olacak. Kaldı ki Endgame filminde Steve Rogers'ın yaşasın Hydra demesi bile aslında Kaptan Amerika'nın vatan haini olmasıyla sonuçlanabilecek bir senaryoya sahip. Sadece bir bölümde başına gelen bunca şeyi çözdükten sonra her şey bir anda son bulmayacak tabii ki. Tesseract'ı aldıkları zaman çizgisinde sadece uzay taşı ile birlikte geri döndü. Ancak Tesseract'ın gücünü kontrol etmek için kullanılan küp kalıbı elinde yoktu. Bu durum sonucunda Steve yine içinde bulunduğu zaman çizgisinde bir şeyler yapmak zorunda ki her şeyi mahvetmesin. Aslında bir noktada Steve gerçekten de TVA ile uğraşmak zorunda kalabilir ama burada şöyle bir senaryo var. He Who Remains'in söylediğine göre, daha doğrusu söylettiğine göre Endgame filminde yaşananlar zaten onun planıydı.
Of a crime against the sacred timeline. Absolutely not, you have the wrong person.
Oh. Here to talk about the Avengers.
Oh no?
No. What they did was supposed to happen. You escaping was not.
Yani Avengers'ın geçmişe gidip taşları alması ve geri bırakması TV'nin haberdar olduğu bir hikayeye sahipti. Aslında Steve Rogers taşları yerine koyduktan sonra her şeyin düzeleceğini sansa da önemli bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalabilir. Steve geri dönse de dönmese de TVA yeni oluşan bu zaman çizgilerindeki dallanmaları çoktan budamış ya da Steve geldikten sonra budayacak olabilir. Mesela şöyle düşünün. Orijinal zaman çizgisi TV'yi kuran adam tarafından dizayn edildi. Yani He Who Remains. Bu zaman çizgisinde Kaptan Amerika asla kendisiyle savaşmayacaktı.
Loki ve Thor geldikleri yere geri giderken asa Hydra tarafından çalınacaktı. Hatta zaten zihin taşını aldıkları zaman çizgisi TVA tarafından çoktan budandı. Yani Steve Rogers geri dönse de dönmese de zihin taşını bırakabileceği bir zaman çizgisi kalmadı. Ve Avengers Endgame filminde neredeyse her bölgede bir sürü yeni alternatif zaman çizgisi oluştu. Star-Lord'un güç taşını aldığı zaman çizgisi bile aslında tamamen değişti. Thanos ve ordusu geçmişten geldi, hatta geçmişten gelen Gamora hala MCU'nun geleceğinde yaşamaya devam ediyor. Peki bu bütün değiştirilen zaman çizgilerine ne oldu? Daha önce de söylediğim gibi dostlar, Loki dizisinde ne olduysa aynısı oldu. Thanos'un ve Gamora'nın geçmişte yok olduğu zaman çizgileri hala devam ediyor mu? Tabii ki hayır. Çünkü taşların alındığı her evrenin geleceği bizim izlediğimiz filmlerden bağımsız apayrı hikayelere sahip olacaktı. Dolayısıyla her bir evren budanacak ve üzerinde yaşayan hayatlar son bulacaktı. Kaptan Amerika istediği kadar elindeki sonsuzluk taşlarını kendi aldığı zaman çizgilerine bıraksın, asla hiçbir şey değişmeyecek. Hatta belki de geri döndüğünde aslında hiçbir şeyin değişmediğini fark edecek. Tabi siz bunu duyduktan sonra keşke bırakmasaydı da Avengers'ın elinde sonsuzluk taşları olsaydı diyebilirsiniz. İşte bu yüzden Kaptan Amerika'nın Endgame'den sonra yaptığı ve öğrendiği şeyler bence önemli olabilir. Deadpool ve Wolverine filminde gördüğümüz TVA ile doğrudan bağlantılı bir hikaye izleme şansımız olacağını düşünüyorum. Ama böyle bir dizi gelecek olursa sizlere bu dizinin finalinde neler yaşanacağını da kendi tahminimle açıklamak isterim. Diyelim ki 6 bölüm boyunca bir sürü olay yaşandı. İşte Kaptan Amerika normalde taşları bırakacaktı ama her şeyin değiştiğini fark etti. Loki dizisinin arka planında Kaptan Amerika'da TVA ile tanışmış olabilir. Ve bunun üzerine Steve Rogers bir süre kadar yok olan zaman çizgilerini korumak istedi. Ama en sonunda Kaptan Amerika'ya öyle bir teklif yaptılar ki yaşanan her şeyi unuttu ve geçmişe dönüp sevdiği kadınla yeni bir gelecek inşa etti. İşte dizinin finalinde olacağını düşündüğüm durum tam olarak böyle bir şey. Çünkü TVA Kaptan Amerika'yı 616 zaman çizgisine bırakmasaydı o zaman Kaptan Amerika alternatif bir evren oluşturacak ve istediği hayatı yaşamış olacaktı. Tabi bunun sonucunda asla filmin sonunda geri dönmeyecekti. Çünkü Marvel'ın hem sinematik evreninde hem de çizgi romanlarında zaman kavramı böyle bir şey değil. Marvel'da geçmişi değiştirmek geleceği etkilemez. Bebek Thanos'u öldürmek bizim Thanos'un hayatına zarar veremez. Ancak dışarıdan yapılan bir müdahale ile birlikte Kaptan Amerika bir şekilde kendi zaman çizgisine entegre edilmiş olabilir. Sanırım dizinin finalinde yaşanacak olan şeyler de bunlar olacak. Marvel'ın böyle bir yükün altından kalkamayacağını ve açıklayamayacaklarını düşünenler de illaki olacaktır. Ancak Disney Plus'a içerik üretme konusunda başarısız oldukları çok fazla konu var. Artık ellerindeki kitleyi yavaş yavaş kaybediyorlar ve yaşı büyüyen insanları tekrardan bir şekilde geri toplamaları şart. Disney Marvel'ı sıkıştırmaya başladı çünkü artık yatırımlarının karşılığını alamıyorlar. Ancak bu diziyle birlikte tekrardan eski günlere geri dönme umudu ortaya çıkacağı için planları bu yönde. Dizi içerisinde en çok merak ettiğim ve açıklanmasını istediğim konuysa Red Skull meselesi olacak. Natasha'nın kendini feda edip ruh taşını aldığı zaman çizgisini biliyorsunuz. Kaptan Amerika Vormir'e geri döndüğünde burada Red Skull'ı görüp görmeyeceğini nereden biliyoruz ki?
Red Skull sonsuzluk taşları tarafından cezalandırıldığı için Vormir'de ruh taşını koruyordu. Ancak ruh taşını verdikten sonra hala burada durması için bence geçerli bir sebep yok. Ya ruhunu teslim edip bu azaptan kurtulacak ve tamamen ölecek ya da serbest kalıp hayatına devam edecek. Bu durumda Kaptan Amerika'nın ruh taşını geri bırakması nasıl mümkün olabilir ki? Hadi her şeyi geçtim, Red Skull'ın dünyada en son kapıştığı kişi zaten Kaptan Amerika'ydı. Yani ilginç bir karşılaşma olabilirdi. Yani zaman çizgisi ya da dizinin finali üzerinden bir yorum yapabiliyorum ama bazı detayları ben de gerçekten çok merak ediyorum. Zaten söylediğim gibi bence Kaptan Amerika'nın hiçbir sonsuzluk taşını geri bırakmış olma ihtimali yok. Yani beklediğimizden çok daha farklı bir iş izleyeceğimize emin olabilirsiniz. En fazla New York'a geri döndüğünde zaman taşını geri koymuş olabilir diyeceğim ama o zaman çizgisi zaten TVA tarafından budandı. Ya zaten Endgame'in finalinde öyle çok fazla zaman çizgisi oluşmadı. Mesela TVA'de sonsuzluk taşları ve büyü güçleri hiçbir işe yaramıyordu ve içeride bir sürü sonsuzluk taşı görmüştük. Peki bu kadar sonsuzluk taşı TVA'ye nereden geldi? Biliyorsunuz ki TVA'de bunun için çalışan bir sistem var ve sistem kapandığında tüm karakterlerin güçleri devreye giriyordu. Kaptan Amerika burayı keşfedecek olursa zaten tüm hayatı değişecek ve Loki'nin yolundan gitmek zorunda kalacak. Ama dediğim gibi sanırım Steve'i ikna etmek için Peggy Carter'ı kullanacaklar. Zaten Loki'nin ilk sezonunda Peggy Carter'a benzer bir karakteri getirmişlerdi. Steve Rogers'a sen bizimle uğraşma, biz sana istediğin hayatı verelim, sonra da huzur içinde yaşlan diyecek olabilirler. Ve muhtemelen bir de yaşadığı çoğu şeyi hafızasından silecekler. Yani benim tahminimce Kaptan Amerika'nın Endgame'den sonra yaşadığı şeyler hiç beklediğimiz gibi olmayacak. Kesinlikle Loki'ye benzer bir hikayesi olması çok yüksek bir ihtimal. Ancak Loki kadar büyük bir ünvana sahip olmayacağını da çok iyi biliyoruz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.